Merhaba sevgili izleyiciler. Fussilet suresi onuncu bölümle devam ediyoruz. otuzuncu ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbimiz Allah'tır deyip de dosdoğru çizgide yaşayanlar, işte onların üzerine melekler şu müjdeyle inerler. Korkmayın, kederlenmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin. otuz bir otuz iki. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostunuz, dostunuzuz. Orada çok bağışlayıcı, çok merhametli olan Allah'tan bir ikram olarak sizin için canınızın çektiği her şey bulunacak. Yine orada umduğunuz her şeyi elde edeceksiniz. otuz üç. Allah'a çağıran, iyi şeyler yapan ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? otuz dört. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel olan davranışla sav. O zaman bir de göreceksin ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse kesinlikle sıcak bir dost oluvermiş. otuz beş. Bu sonuca ancak sabırlı olanlar ulaşabilir. Yine buna ancak erdemlerde büyük pay sahibi olanlar ulaşabilir. otuz altı. Eğer şeytandan sonra bir fitleme gelirse hemen Allah'a sığın. Allah işitendir, Allah bilendir. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler. Şimdi otuzuncu ve devamındaki ayetlerin tefsirlerine geçiyoruz. Yukarıda Kur'an'a karşı inatla mücadelelerini sürdürüp onun sesini boğmak ve etkisini önlemek için tertipler hazırlayan inkarcıların karşılaşacakları ağır cezalarından söz edilmişti. Buradan otuz altıncı ayete kadar da müminlerin temel nitelikleri ve uhrevi ödülleri özetlenmektedir. İnancını yüce, yüreklice dile getirenleri takdirle anan bir ifade tarzının sezildiği otuzuncu ayette belirttiğimiz niteliklerin en önemlileri olan, hatta bir bakıma onları da kuşatan şu iki nitelik özel, öncelikle zikredilmektedir. Bir, Allah'ı Rab tanımak. İki, dosdoğru çizgide yaşamak. Hazreti Peygamber'de kendisinden sımsıkı sarılacağı temel ilkenin ne olduğunu soran bir sahabiye Allah'a inandım de ve sonra dosdoğru ol buyurmuşlardır. Dini terminolojide yalnızca Allah'ı Rab tanımaya tevhidi rububiyet denmektedir. Bu tevhid insan varlığının en yüksek amacı, bütün yetkinlik şartlarının en önemli kabul edilen marifetullah'ı da içerir.
Marifetullah'ın bir ifadesi olan Rabbim Allah'tır ikrarı gönüllere her türlü şekten, şüpheden uzak bir şekilde işleyince bu ikrar insanın duygu, düşünce ve eylem dünyasına da yansıyarak onu doğru, iyi ve adaletli çizgiye yönlendirir. Ayette bu yöneliş dosdoğru çizgide yaşamak diye çevirdiğimiz istikamet kavramıyla ifade edilmiştir. Razi buradaki istikametin din, tevhid ve bilgiyle, marifet veya erdemli işlerle ilgili olduğu yönünde iki farklı görüş bulunduğunu belirtir. Ancak bize göre her iki görüş ise de isabetlidir. Yorumlarında Kur'an'ın ilk muhatapları olan putperest Arapların dini telakkilerini, psikolojik, sosyal, sosyal ve siyasal yapılarını ve davranışlarını dikkate almaya özen gösteren Taberi de kelimeyi bu geniş kapsamına göre yorumlamıştır. Müminlerin üzerine meleklerin inmesi ne zaman gerçekleşir? Bu soruyu bu soruya başlıca şu cevaplar verilmiştir. Bir, ölüm sırasında. İki, insanlar yeniden diriltilir kabirlerinden çıkarıldıkları sırada. Üç, ölüm sırasında kabirdeyken ve yeniden dirilme sırasında olmak üzere üç defa. yirmi beşinci ayette inkarcılara sapkınlıklarının artıran kötü dostların musallat edildiği bildirilmişti. Burada ise müminlerin üzerine onlara müjdeler getiren meleklerin inmesinden söz edilmekte. Bu meleklerin sadece ahirette değil, dünya hayatında da müminlerin dostu oldukları belirtilmektedir. Bundan anlaşıldığına göre bazı melekler Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra bu inanç çizgisini sürdüren ve hayatını bu inanca uygun eylemlerle bezeyen insanların iyiliklerini artırmalarına yardımcı olmakta. Bu suretle ilahi inayetin melekler vasıtasıyla müminler üzerine inmesi süreklilik kazanmaktadır. Razi'ye göre otuz birinci ayetteki canımı, canınızın çektiği bir şey ifadesiyle cennetteki maddi nimetler, umduğunuz her şey ifadesiyle de manevi nimetler kastedilmiştir. Aynı müfessir ikram diye çevirdiğimiz metindeki nuzul kelimesinin özellikle misafire yapılan ikram için kullanıldığını hatırlatarak bu kelimeden nasıl ki cömert bir ev sahibi misafirine sahip olduğu şeylerin en değerli olanlarını ikram ederse Allah Teala'nın da cennetine kabul buyurduğu mümin kullarına en güzel nimetlerini ikram edeceği anlamının çıktığını belirtmektedir.
otuz üçüncü ayetin tefsiri. Allah'a çağırmaktan maksat tevhid inancına ve Allah'a itaate davet etmektir. Bazı müfessirler burada özellikle Hazreti Peygamber'in övüldüğünü belirtmişlerdir. Övülenin müezzinler olduğu söylenmişse de ezan uygulamasına Medine döneminde geçildiğinden bu görüş isabetli değildir. Hazreti Peygamber Allah'a davet eden ve Allah'ın iradesine uygun güzel işler yapan ilk Müslüman olduğundan ayetteki övgünün öncelikle onunla ilgili olduğu muhakkaktır. Ancak ayetin Resulullah'ın yolunu izleyerek aynı niteliklere sahip olan her Müslüman kapsadığını da kabul etmek gerekir. Ayet kendisini İslami kimlikle tanıtan kimsenin bu kimliğe yaraşır bir hayat yaşamasının, ameli salih sahibi olmasının, insanları her şeyden önce güzel ahlak ve örnek davranışlarla İslam'a kazandırmaya çalışmasının önemine ve gerekliliğine de dikkat çekmektedir. Evet sevgili izleyiciler, onuncu bölümü okuduk. on birinci bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.